Asel Mina. Asel. Asel sen bizi görünce şok oldun. Niye öyle bakıyorsun?
Hadi halaya ver.
Elindekini ver bakayım bana. Bakalım neymiş, bana ver bakalım.
Halaya ver.
Balıklar nerede?
Halaya ver. Hep kendini çizmiş.
Ay baksanıza Asel Mina ellerini karalamış. Seni yaramaz bıdık seni. Balıklar nerede? Gel Asel. Gel bak balıkları göster bana. Hadi gel arkadaşlar.
Asel Mina, Büşra yengene balıkları gösterir misin?
Evet, Asel Mina'nın üç tane balığı varmış.
Dur ben sana doktor setini getireceğim.
Asel Mina, senin balıkların bizimkimizden büyük.
Bir tanesi babasıymış. Bir tanesi galiba turuncu kafalı annesidir. Galiba beyaz kafalı da Asel. Şöyle içini gösterelim.
En yakışıklısı da benim kardeşim.
Evet, sarısı galiba yakışıklı olan. O da Asel'in babasıymış. Asel Mina, balıklara yem verelim mi? Hani maması? Git mama getir, balıklara mama verelim. Koş. Hadi koş.
Balıkları muayene
Koş koş koş. Arkadaşlar videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Asel Mina'nın ev turunu yapıyoruz şu an. Bakın arkadaşlar, burası oturma odası Asel Mina'ların. Şurada Asel Mina'nın ışıklandırması var. Geceleri açıyormuş. Şöyle evin içini dolandıralım size. Şöyle aynaları var burada. Asel Mina her gün size bu odada video çekiyor arkadaşlar. O bir YouTuber olmuş. Kanalına abone olmayı unutmayın Asel Mina'nın, tamam mı?
Asel Mina al balıklarını muayene et. Büşra yengen de görsün.
Hadi gel. Edecek mi balıkları muayene?
Koş. Balıklarını muayene et bakalım.
Bak bak nasıl da şımardı.
Koş. Balıkların hasta olmuş.
Hadi gel bakalım, hasta mı?
Halaya ver onu, halaya ver onu.
Büşra yengen baksın bir.
Arkadaşlar diğer odaları da size şu anda göstereceğiz.
Ver halaya. Aferin.
Asel Mina etmiyormuş muayene. Gel düş peşime. Hadi koş bakalım. Gel odaya gidiyoruz. Koş koş. Kuşları göster bana. Şurası böyle bir koridor.
Kuşlar yok ki, gitti. Büşra yenge kuşlarımız gitti.
Şurası böyle mutfak. Kuşlarını maalesef başkasına vermişler. Size Asel Mina'nın ailesini tanıtalım. Cesur'la Yakup'un amcasıyla yengesi oluyor kendileri. Şöyle bakalım. Bu da kuzenidir. Asel Mina koş. Koş beşiğini göster koş. Gel beşiğin ne tarafta, ışığı açalım. Evet, Asel Mina'nın odasını göstereceğim size. Arkadaşlar bu süslü püslü yatak Asel Mina'nın yatağı, beşiğidir. Bakalım. Asel Mina çekmecelerini açalım mı senin? Annen düzeltmiş mi diye. Bence anneni teftiş edelim değil mi? Hadi bakalım çekmeceni aç bana göster. Yakup'la Cesur da okulda. Benle sen kaldık baş başa. Arkadaşlar Yakup'la Cesur da okulda. Ben de Asel Mina'lara çay içmeye geldim. Hadi hoppa. Atla bakalım yatağa. Hadi atla atla atla. Hoppa. Bak bak Asel Mina ayıcığı gördüm. Oo bak kocaman. Kocaman ayıcık. Hoppa yap, tut ayıcığa sarıl. Hop hop yap. Hopla bakalım ayıcıkla.
Arkadaşlar Asel Mina ayıcığını çok seviyor. Gördünüz mü? Ayıcığıyla beraber uyuyormuş. Şurada da ne varmış? Şöyle kalpli bir yastığı var. Bunu da al Asel Mina, çok üzülür. Gel bakalım oyuncaklarına bakalım Asel Mina, bak ne buldum. Bak ne buldum, ne buldum. Asel Mina'nın arabaları, skuterı hepsi burada saklı. Gel gel oyuncaklarla oynayalım hadi. Hadi gel kucağıma atla bakayım. Hadi gel hoppa yakalayayım yakalayayım Asel'i yakaladım. Hadi gel arabalarını göster. Asel Mina da çekmecesini kırmış yaramaz Asel. Senin motorun nerede? Motorunu sürelim mi? Sandalyesi var, bebek arabası var, motoru var, traktörü var, skuterı var. Neler neler varmış burada, neler neler. Asel Mina, bak şu koca bebeği çıkartalım mı? Ay koca bebek gel buraya. Aha, hepsi devrildi. Hepsi devrildi. Bakın arkadaşlar bu Asel Mina'nın koca bebeği. Annen bize çok kızacak Asel Mina. Beraber biz evi dağıttık. Beraber biz evi dağıttık. Baksana. Asel Mina hoppa yap, hopla. Bebeği hoplat bakalım. Asel koca bebeğin kirlenmiş. Onu bıcı bıcı yapalım mı? Hadi banyoya getir sokalım. Banyoya koş. Bıcı bıcı yapsın. Koş koş koş. Koş bakalım, son bir odası kaldı Asel Mina'ların. Gel bakalım Asel Mina. Aa, kuşlar gerçekten yokmuş burada. Kuşlara veda ettik biz. Ne yapacağız şimdi? Hadi gidiyoruz Asel Mina. Asel Mina koş. Koş, bıcı bıcı yapacağız. Koş, onu banyoya götür. Şampuanın nerede senin? Koy bakalım. Şimdi banyo yaptırırsak annen bize kızar. Biz gizli bir şekilde videomuzu kapatalım. Asel Mina gel Asel Mina. Videomuzu kapatalım, sonra bıcı bıcı yapacağız bebeğe, tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Asel bay bay yap bakayım. Asel bay bay. Yap bakalım.